Size kötülük ve zarar vermeye çalışıyor. Size zorlu bir sıkıntı verecek şeyden hoşlanırlar. Ee, bak onlar diyor Cenab-ı Allah size kötülük ve zarar vermeye çalışıyor. Yani ne tür zarar verebilir? Mesela gidip ihbarda bulunur, yalan şahitlik yapar, oyun oynar, gider Müslümanlar arasında fitne karıştırır, Müslümanlara ayrı ayrı iftira tarzında bilgiler verir.
Evet.
Değil mi? Müslümanlar Müslümanlarla bağlantısını kesmeye çalışır.
Evet.
Ee, zarar vermeye, ama her türlü zarar bu tabi. Yani maddi manevi her türlü zarar vermeye çalışır. Size zorlu bir sıkıntı verecek şeyden hoşlanırlar. Yani Müslümanlar mesela tutuklanması, hapse atılması, cefa görmeleri, şehit edilmeleri, hepsi.
Evet.
Buğz ve düşmanlıkları ağızlarından dışa vurmuştur diyor Allah. Yani adam kendini tutamıyor. Dışa vurmuştur. Sinelerinin gizli tuttukları ise daha büyüktür diyor Allah. Yani içindeki volkanlar gibi çok şiddetli bir e, kin. Ama dışarıdan tabi nezaketli bir üslup kalıyor. Münafık buna çok dikkat eder. Çünkü öbür türlü yakalanır.
Evet hocam.
Hem din uslubu, dinle Kur'an'a uygun gibi görünen, hadise uygun gibi konuşması gerekiyor. Hem de kendince kısmen nezaketli gibi konuşması gerekiyor. Münafık ona dikkat eder. Ama zaman zaman da sapıtır. Onun için bak diyor ki sinirlerin gizli tuttukları ise daha büyüktür diyor. Ama e, size sıkıntı verecek şeyden hoşlananlar buğz ve düşmanlıkları ağızlarından dışa vurmuştur. Taşıyor artık. Taştığı için kontrol edemiyorlar. Dışa vurmuştur.
İnşallah.
Sinirlerin gizli tuttukları ise daha büyüktür. Yani kahredici bir kin ve nefret içindedirler diyor Allah. Size ayetlerimizi açıkladık. Belki akıl erdirirsiniz diyor Allah.
İnşallah.
Yani düşünün diyor Allah. Ali İmran Suresi yüz on sekiz.